Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Müjdat Doğan.
Müjdat Bey, bildiğiniz gibi 2 senedir okullar kapalı. Bu süreçte çocuklar nasıl etkilendi sizce?
Valla ben çocukların pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. 2 senedir okullar kapalı. 2 senedir çocuklar hiçbir zaman eğitim alamıyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Çok iyi bilirsiniz. Koronadan kaynaklanıyor tabii ki de. Yani inşallah bir daha kapanmaz. Hem okullar kapanmaz hem esnaf bu hale gelmez. Uzaktan eğitimin hiçbir faydası olduğunu zannetmiyorum. Yani bir tabletle bir çocuk okul okuyamaz. Çocuğun öğretmenden okuması gerekiyor. Öğretmen hocadan ders alması gerekiyor. Tabletten dolayı değil. Sadece ona demeyeyim, yani esnafın bugün Urfa'mızın koronaya ciddi anlamda maskeyi takması lazım. Korona belasından bir an önce kurtulmamız lazım ki çocuklarımızın geleceği güzel olsun. Valla bence doğru bir karar ama inşallah 15 gün sonra bir daha kapanmaz. Eğer bu sefer kapanırsa ciddi anlamda çok kötü olur. Neden kötü olur derseniz her şey bitmiş, hayat bitti ya. Yani koronanın her şeyi bitirdiğini gözle görünüyor yani, başka bir şey yok. İnşallah bir an önce koronamız biter. İnşallah bir an önce Urfa maskesini takar, okullarımız açılır. Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim, ben fazla güvenmiyorum. Okulda yani zannetmiyorum çünkü hocalar bile aşı olmayan bir sürü hocalarımız var, yanlış bir şey. İnşallah hocalarımız bir an önce aşısını vurur, çocuklarımız bir an önce eski günlerine geri kavuşur.
Ya çok sorunlar oldu tabii ki de. Yani ilk pandemi dönemi kapandı. Okullar kapandığında ilk açılacak sandık. Yani ona göre programlarımızı ayarladık. Bir açıldı, bir kapandı. Yani biz de allak bullak çok zor oldu.
Çok zor oldu.
Yani kurslar olur dedik, kurslara da gidemedik. Biz bir de o zaman YKS sınav öğrencisiydik. Yani çok zorlandık o konuda. Öğretmenler de hani canlı dersler vardı ama canlı dersler hani interneti olan var, olmayan var. Yani o konuda da çok zorluk çektik. Canlı dersler yani hiç giremedim ben canlı derse. Yani internet sorunu vardı çünkü hani bizim mahallede altyapı yoktu.
İnternet sorunu da vardı.
Çekemedik bir türlü.
Bizde aileyle ilgili oldu. Ailede de sorunlar oluyordu evde kalınca falan. Okul hayatı da çok kötüydü. Arkadaşlarla da uzaklaştık. Dersler de çok kötüydü. Öyle.
Hiçbir artısı yoktu ve ben sınava girdim.
Eksileri çok. Evet, eksi.
2 yıl şimdi TYT AYT verdim. Ben AYT görmedim ve AYT'de hiçbir şey yapamadım YKS öğrencisi olarak. Şu an mezuna kaldım. Bir yıl daha çalışacağım, yapacağım. Yani evet.
Bir yıl çöp oldu.
Hani bir yıl çöp oldu. Hani biz gittik okula sadece sınav için gittik. Hiçbir eğitim yoktu. Gittik sadece sınav olduk geldik yani.
Ben yeni 12. sınıf oldum. Bunun daha erken olması gerekiyordu. Bence yazın da okulun olması gerekiyordu. Her yerde yasaklar kalktı ama okulda kalkmadı.
Ama tedbirler kapsamında tabii ki açılması da hani HES kodu olur, aşı zorunluluğu olur. Bunlar olsa bence hiçbir sorun olmaz.
Yani tabii hani iyi ama şimdi aşı karşıtı insanlar da var.
Çok iyi oldu.
Hani bu aşı bir zorunluluk gibi geldi insanlar artık. Hani benim akrabalarım da çoğu mesela aşı karşıtıydı ama çocukları okula gidemeyeceği için aşı oldu. Yani bence aşı olmak iyi bir şey. Yani karşıt olan kişileri anlayamıyorum. Hani o kadar millet oldu, yani sen de ol, bir şey kaybetmezsin. Bence iyi bir uygulama yani. Ben güveniyorum çünkü ben okula gittiğimde gerçekten hani hocalarımız sürekli maskelerimizi takılı görmek istiyorlardı.
Evet.
Dezenfektan vardı, hani lavabolarda sıvı sabun, temizlik falan her şey dört dörtlüktü bizim okul. Tabii ki iyi bir eğitim almamız gerekiyor. Hani tamam yine tedbirlere uyuyoruz.
Evde olmuyor.
Çünkü 2 yıl boyunca evde kaldık ve ne çektiğimizi gördüler gerçekten. Hani hiçbir şekilde ders çalışamadık, motive olamadık. Sınav olduk, öyle boş boş geçti. Hani gönderirler ne olsa da yani gönderecekler artık.
Tedbirler ama çerçevesinde gönderirler bizimki. Çok
Bunu nasıl?
Öyle daha zor oluyor gerçekten.
kötü olur, çok kötü olur.
Yani tam açılmasın hani canlı ders yine olsun ama vakaların artması da kötü bir yandan tabii ki. Ama aşı olursa ve tedbirler alınırsa fazla vaka artışı düşünmüyorum ben.
Okullar açılsın.
Okullar açılsın, evet. <laughs>
Bayağı bir zorluk yaşadık. Uzaktan eğitim bayağı bizi etkiliyor. Yani yüz yüze ben daha iyi anlıyorum ama uzaktan eğitim olduğu için pek bir katkım olmuyor bunlara karşı. Yani istemiyorum. Yüz yüze eğitim olmasını daha çok istiyorum. Artıları hiç olmadı. Full eksideydik çok şükür. Yani hiçbir katkı göremedim ben uzaktan eğitimden dolayı. Hani derse girme, internet üzerinden sorunlar bayağı yaşanıyor o yüzden. Hiçbir artısını göremedim ama eksilerini çok fazla gördüm. Yani İnşallah bizim için iyi bir süreç başlar. Hani zaten bu pandemiden dolayı bayağı bir etkilendik genel olarak. İnşallah güzel bir süreç başlar. Çok değil. Maskeye çok fazla takılmıyor gördüğümüz kadarıyla. Yani bence mantıklı bir karar diye düşünüyorum. Çünkü aşı olmayanla aşı olan arasında bence fark var. Çünkü korona yakalanma riski yüksek ve etki de gösteriyor yayılmaması için. Yani bence mantıklı bir şey.
Vallahi ben sana şunu diyeyim, bayağı bir eksik kaldılar bana sorarsanız. Çünkü yüz yüze eğitim gibi olmaz. Ama hastalık dolayısıyla da bana soracak olursanız yayılmasındaki en büyük etken çocuklardır. Çünkü hiçbir belirti göstermiyor. Çocuklar birbirine veriyor, hastalığı kazandırıyor, sonra ailelerine bulaştırıyor. Uzaktan eğitimin hiçbir artısı yok. Yani uzaktan eğitim bir kitap okuma gibi bir şey. İsteyen istediği gibi şey yapabiliyor, yani yanıltabiliyor. Bir kitap okuması daha faydalı bence. Evde bir durup kitap okuması. Yani 2 yıl şu anda çocuklar tamamen boş sınıflarına geçti diye düşünüyorum. Şimdi doğrudur diyeceksiniz ki niye? Geçen senenin başında da okulu açtılar. Pandemi sürecinde artınca bu vakalar tekrar kapattılar. Bir hafta açıldı, bir hafta sonra kapatıldı. Böyle bir şey olursa tekrar kapatılabilir diye düşünüyorum. Yani tam randıman alamazlar. İlk başta hani seviyeli, kontrollü bir şekilde belirli sınıfları alırlar. Ondan sonra Hastalığın seyrine göre ya artar ya azalır diye düşünüyorum. Ancak değil de her hafta veya ayda bir sefer PCR testi isteyecek velilerden diye biliyorum. Bence çok doğru bir karar. Yani aşı olunması lazım. Eğer bunu toplumun %65'i 70'i oluyorsa diğer %30'u da olması lazım. Topluma uyması lazım bence. Ha, yaptırmayan velilerin de şey yapması bence çok normal. PCR testinin istemesi çok normal. Çünkü ben eğer çocuğumu okula göndereceksem o çocuğumun arkadaşlarının o hastalığını taşımadığını bilmem lazım.
Sizin de okula giden öğrencileriniz var mı?
Tabii ki iki tane oğlum var.
Onlar nasıl bu süreci geçirdiler acaba?
Dedim ya hani kitap okusa bence daha mantıklıydı, daha faydalıydı. Hani derslere katıldılar, şey yaptılar ama ben yine de boş bırakmadım, okuttum, yaptım elimden geldiğince. Ama diyeceksiniz ki bana okuldaki gibi oldu mu? Kesinlikle olmadı. Kesinlikle yüz yüze eğitim gibi olmuyor, olmayacak, olmaz.
Siz bu şartlar altında çocuğunuzu okula gönderir misiniz peki?
Ama mecburen göndereceğim. 2 yıl geride çünkü. 2 yıl geride kaldı. 2 yıllık eğitimi tamamen 2 yıllık eğitimin %30'unu aldı alamadı bence. O yüzden bu sene göndereceğim, en azından çocuğumun eksiklerini görmem açısından. Bakarım çocuğum eksik mi? Yani ne kaybetmiş, ne kazanmış orada bakmak için göndereceğim.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak eklemek istediğim, Şanlıurfa'nız çok güzel, sizler çok güzel. Eğitim sistemi inşallah düzelir, pandemi düzelir. Hep beraber buralara, turlara falan geliriz, birbirimizi tanırız. Sizleri de Trabzon'a bekleriz.
Sen olmayınca ben oynama, söylemek çok zor ama mecburum sana. Neler kaldı bu yürek.